Engelsiz Yaşam programından merhaba sevgili seyirciler. Şu anda Çanakkale Erkan Yavuz Etkinlik Salonu'ndayız. Ve konuklarım emekli ev hanımı Bahriye Yılmaz ve ev hanımı Naciye Bağ. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Bulduk, iyiyiz. Teşekkür ederiz.
<laughs> Konuğumuz olduğunuz için ve kabul ettiğiniz için öncelikle teşekkür etmek istiyorum ve tanımak istiyoruz sizleri efendim.
Biz de teşekkür ederiz.
Bahriye Hanım, sizinle başlayalım lütfen.
Buyurun.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
<laughs> Evladınızla birlikte buradasınız.
Evet.
Öncelikle hafif mental rahatsızlığı olan
Evet.
Erbil Yılmaz'ın annesisiniz.
Evet, annesiyim.
Babayla ayrıyız.
Öldü babamız.
Öldü, rahmetli oldu.
Evet.
Peki mentali doğuştan mı oldu, akraba evliliği mi? Onlardan biraz.
Yok, akraba evliliği falan yok. Sadece 2,5 aylık kana kızamık geçirdi.
Hı hı.
Kızamıktan sonra işte havale geçirdi.
Hı hı.
Ondan sonra hani hastalığı başladı.
Hı hı. Kızamıktan sonra yüksek ateşten dolayı havale geçirdi.
Evet. Aha, evet.
Peki
İşte doktorlarda, hastanelerde <laughs> bu duruma kadar hani geldik. Şimdi öyle bir rahatsızlığı yok, ateşlenmesi falan yok.
hı hı.
Bir dilinde işte hani tam anlaşılamıyor. Okumayı yazmayı iş yapamıyor.
Hı hı. Hı hı.
Gene telefonla falan hani hepimizin numaralarını, ablasının, kardeşinin, hepimizin isimlerinden numaralarını biliyor kimin aradığını.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kaç çocuğunuz var?
3 tane var.
3 tane var.
Bir kızım var.
Hı hı.
Ondan sonra oğlum Erbil Yılmaz, o ikinci.
Hı hı.
Bir tane de küçük kızım var.
Hı hı.
Onlarda bir problem yok.
Allah bağışlasın.
Biri laboratuvarcıydı, biri de hemşire.
Hı hı. Hı hı.
Laboratuvarcı olan işten ayrıldı işte. Doldu primleri şeylerde.
Hı hı.
Küçük kızım çalışıyor şimdi. İstanbul'dalar.
Evet, anladım. Peki efendim, bu ateşlenme döneminde hastaneye geç mi götürdünüz doktora yoksa ateşi düşüremediler mi?
Ha. İlk şey ettiğinde bilemedik, hani hemen götüremedik.
Hı.
Hani 2,5 aylık çocuğun öyle bir kızamık geçireceğini düşünemedik.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra gittiğimiz havale geçirdiğinde falan bayağı ağır bir havale geçirdi.
Hı hı.
5-6 saat komada kaldı.
Hı.
7-8 saat.
Hı hı. Hı hı.
O zaman hastanedeydik. Bandırma'da devlet hastanesindeydik de sigortada.
Hı hı. Hı hı.
İşte orada gereken müdahaleyi yaptılar işte.
Hı hı.
Hani ondan sonra bir daha öyle ağır bir durum geçirmedi ama gittik geldik, hep İstanbul'a gittik. Bandırma, Balıkesir, İstanbul dolaştık.
Hı hı. Hı hı.
Hani Allah'a şükür şimdi öyle bir Hastalık durumu yok.
Dolaştınız. Hı hı. Hı hı.
İşte sade hani öyle bir sinirlenme, aşırı böyle bir şeyliği de yok.
Hı hı. Hı hı.
Hani yanımda beraber duruyoruz işte, faaliyetlere götürüyorum.
Ne güzel, faaliyetlere götürmeniz çok iyi.
Evet, götürmeye çalışıyorum. Kendim de hani bel fıtığı var, belimden rahatsızım ama hani 3 gün götüreceksem 2 gün götürüyorum.
Evet, evet.
2 gün götüreceksem 1 gün götürüyorum. Hani evde kapalı tutmuyorum.
Hı hı. Kapalı tutmuyorsunuz, evet, oturmuyor evde. Çünkü evde oturduğunda daha fazla belki stres ve gerginlik olabilir.
Evet. Ha, bakıyor televizyona falan. Evde falan da hani yaptırıyorum bir şeyler.
Hı. Hı hı.
Buyuruyorum öyle onu yap bunu yap. Hani benim arkama kalırsa bir sıkıntıya düşmesin, şey etmesin diye.
Hı hı. Bir şeyler öğretmeye çalışıyorsunuz.
Kendi kendine hani mücadele etsin. Kardeşlerin yanında da olsa hiç değilse bir şeyle meşgul olma şeyini iş yapsın.
Hı hı. O, güzel. Bunu düşünmeniz çok iyi tabii ki.
Onun için işte.
Çünkü genellikle tabii ki engelli çocuğa sahip annelerin en büyük sorunlarından biri ileride eğer bir annelerini, babalarını, ebeveynlerini kaybettikten sonra bu çocuk ne olacak?
Evet. Evet.
En büyük sıkıntı ve sorun o.
Hı hı. İşte ben bir hani kuruma başvurayım diye düşünüyorum.
Çok haklısınız.
Ablası, bir ablası, bir kardeşi. Onlar da izin vermiyorlar. Hani diyorlar biz hani öyle bakım evine şeye vermeyiz diyorlar.
Hı hı.
Sen diyorlar anneannemi, babaannemi hep kendin baktın, kendi gücünden iş yaptın.
Hı hı.
Biz diyorlar ona hani verip de huzurlu duramayız evde diyorlar.
Hı hı.
Biz bakarız abimize, kardeşimize.
Ne güzel.
Bilmiyoruz artık, Allah ne kararladıysa o olacak.
Tabii ki. Çocukluk döneminde neler yaptınız? Bir eğitim aldırdınız mı?
İşte 14 yaşında bu Kepez'de bir okul açıldıydı.
Hı hı.
Yeni Umut diye.
Hı hı.
Oraya geldik. Orada bayağı 7-8 sene falan iş yaptı.
Hı hı.
Ondan sonra o kapandı. Başka hani duyduğumuz oralara götürdük.
Hı hı.
Sonra faaliyetler işte futboldu, baskette bilmem neydi.
Ha, güzel.
Hani onlara götürdük.
Güzel.
Yani duyduğumuz yere götürüp işitmeye uğraşıyoruz. Maçlara falan katıldı. Güngör Hanım sayesinde Allah razı olsun.
Ah, çok güzel.
Hani çok yardımcı oluyor annelere, velilere.
Futbol oynuyor, spor yapıyor.
Evet. Hı hı.
Çok güzel, çok güzel.
Hı hı.
Naciye Hanım, nasılsınız?
Efendim?
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Sizinle de sohbet edelim biraz. Tanımak istiyoruz sizi. Buyurun.
Ben Naciye Bağ.
Hı hı. Ev hanımısınız.
Evet, ev hanımıyım.
Evet.
Oğlum Cahit Bağ.
Hı hı. Ağır mental olarak geçiyor, değil mi?
Ağır mental, evet.
Ağır mental.
%90 engelli.
%90.
Evet.
Doğuştan mı, akraba evliliği mi?
Yok, akraba evliliği değil de doğum evde yaptım.
Hı hı.
Zor doğumdan ertesi gün havale geçirdi çocuk.
Hı hı. Hı hı.
12 gün hiç emmedi.
Hı.
Serumdan doktora götürdük. Arkasından serum verdiler.
Hı hı.
Ondan sonra 2 aylıkta ateşlendi.
Hı hı.
Yeniden çocuk doktoruna götürdük. Burada Hasan Bey vardı çocuk doktoru.
Hı hı.
Çocuğu götürdük, muayene ettirdik. Biz gene çocuğu ateşlendi diye götürdük.
Hı hı.
Cahit böyle hep ışıklara bakıyordu, böyle hep ışıklara bakıyordu. Biz dedik herhalde çocuk yani böyle kimi şaşı falan denirdi eskiden, öyle mi zannettik, bilmiyoruz da cahiliz.
Hı hı. Hı hı.
Dedi çocuk doktoru, çocuğunuzun dedi görmediğini biliyor musunuz dedi. Anam orası bize yıkıldı.
Hı.
Doğuştan katrakmış.
Hı.
Buradan aldık, göz doktoruna götürdük.
Hı hı.
O dedi doğuştan katrak bu dedi, ameliyat olabilir, görebilir dedi. Ama biz aldık İzmir'e götürdük işte. Bir sene sonra gün verdiler. Cahit 1 yaşında ameliyat oldu.
Hı.
Gözlerinden bir kere orada. Ama hiç randevu alamadık oradan.
Hı hı.
Yani
Hı hı.
görmedi çocuk. Biz görecek zannettik.
Hı hı.
Buradan aldık hadi İstanbul'a özele yine. İşte burada da 2 kere yaptırdık gözlerinden.
Hı hı.
Yani konuşması işte anne baba diyor da yarım anlatıyor işte.
Hı hı.
Öyle işte onlarla İstanbul, Ankara, İzmir oraları hep götürdük yani.
Hı hı.
Konuşması için Ankara'ya götürdük.
Hı hı.
İşte yok akraba evli falan yok yani. İkimiz de başka yerden işte.
Zor bir doğum sonrasında.
Evet. Arkadan bir tane daha oğlum oldu işte.
Hı hı.
O gayet sağlıklı yani. Hiç doktora da gitmedim onda.
Hı hı.
Ondan sonra işte evde olmadı, o hastaneye gittik.
O da mı evde oldu? O hasta. İşte tabii yani aslında tabii ki şartlar nedir bilemeyiz ama evde doğumun.
Evet. Ya büyükler vardı başımızda. Evde doğum yaptırmak istedi.
Hı hı.
Öyle oldu yani.
Tabii yani dediğim gibi hani nedir, nasıl bir durumda, nasıl bir şartta bu olaylar gerçekleşti ama gene de evde doğumun çok büyük risk olduğunu hem söylemeliyiz.
Tabii. Aynen. Öbürkünü istemedim. O gayet sağlıklı yani.
Doğru, doğru.
<laughs> Büyüdü, evlendi.
Çünkü ne yani o anda başımıza ne gelecek düşünsenize, hastane ortamı farklı ama tabii ki doğru.
Tabii canım. Tabii. Çok çektik çünkü Cahit'te.
Peki neler yapıyor Cahit?
Cahit evde hiç aylak durmuyor. Mesela bir şey kalk, bardak kalkacaksa onu kaldırıyor. Yayıntı olacaksa yastık şey onları düzeltir böyle.
Hı hı.
Bu pandemi döneminde de evde kalıyor yani pazara giderken falan. E var diyor pazarda diyor.
Hımm.
E diyor. Yani pandemi e diyor.
<laughs> Öyle mi?
İşte alıştı öyle kalıyor yani ben bir yere gidince de.
A, güzel.
Bu derneğimizin faaliyetlerine getiririm hep, getirmeye çalışırım.
Hı hı. Ne kadar, kaç yaşından beri getiriyorsunuz?
Eşim 3 senedir yatıyor.
Öyle mi? Rahatsız.
3 kere beyin kanaması geçirdi. Kalça ameliyatı oldu.
O, geçmiş olsun.
İşte onları böyle onu bırakıp böyle buralara onun şeyini getiriyorum yani zar zor işte.
Geçmiş olsun. Hımm. Yatıyor kendisi, anladım.
Cahit 79 doğumlu işte 42, 80 değil 42 yaşında.
Hı hı. Hı hı.
Aralık doğumlu.
Hı hı. Ne zamandan beri peki faaliyetlere katılıyor, getiriyorsunuz?
17 yaşındaydı. Burada bir kadem açıldı.
Hı hı.
Hiç bizim buralarda hiçbir şey yoktu öyle.
Hı hı. Hımm.
Biz de duyduk. Belediyemiz bile otobüs verdi. Burada kademe getirmiştik.
Hımm.
Arkadaşlar da var şimdi bizden bir gide.
Hı hı.
İşte ondan sonra böyle bu dernek Gündem 21 diyoruz belediyeden. Onlar açıldı öyle bir faaliyetle.
Hı hı.
Onlara götürdük hep bütün ne yapılırsa.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bu derneğimiz falan kuruldu yeniden işte.
Hı hı.
Burada kalan da hepsine getirmeye çalışıyorum yani. Mesela 3 günse bir gününe getiriyorum. Yani işte eşim de rahatsız olduğu için.
Hı hı. Neler yapıyor dernekte? Hangi faaliyetlere katılıyor?
Dernekte can isterse yapıyor. Can isterse oynuyor Cahit.
Evet.
Bak bugün buraya gelmedi mesela.
Hımm.
Sizi gördü ya bir şey yapılacak zannediyor işte.
Evet. <chuckles> Evet, beni görünce biraz paniğe kapıldı.
Ha, yok diyor, aa diyor, girmeyeceğim diyor.
O içeride şu anda sevgili seyirciler.
İçeride.
Burada yanımızda değil.
Oturuyor şimdi arkadaş, Ayten Hanım'ına sahip çıkar şimdi.
Hı hı. Hı hı.
İşte öyle.
Yani onu dışarı çıkarmanız ve sosyalleştirmeniz çok güzel çünkü gördüğüm kadarıyla gerçekten
Getiriyorum. Çok. Çok. Pazardan gelince gezmek istiyor benden.
Hı hı.
Bizim de orada bir kafe var. Hemen gidiyoruz. Bir saat orada çay mı içecek, bir şey mi yiyecek?
Hı hı.
Onun hoşuna gidiyor işte.
Hı hı.
Onu istediği yere götüreceğim.
Hı hı. Yani siz anneler olarak tabii en büyük ve en ağır görev size düşüyor.
Başım. Biz de yaşlanıyoruz artık.
Haklısınız.
Gücümüzün yettiği kadar götüreceğiz.
Kardeşi vardı değil mi Cahit'in?
Var, Cahit'in küçüğü var.
Kaç yaşında o?
O da 40 yaşında.
O da ha, anladım.
Yani işte.
Yani çok yaş farkı yok.
Yani 2,5 yaş.
Yardımcı oluyor mu?
Oluyor, çok oluyor.
Destek oluyor.
Tıraşını hiç berbere götürmüyor pandemi döneminden beri.
Hımm.
Babayı tıraş yapıyor, banyosunu yaptırıyor.
Hı hı.
O Vahit'in bir tane yani.
Ah canım.
Dilimi ısırayım da söyleyeyim.
Ah canım. Ah canım benim. Allah bağışlasın.
Yani akşam yine bizdeler de hala.
Güzel, güzel.
3 yaşında torunum var.
Eksik olmasın. Ay çok güzel. Allah bağışlasın.
Amin.
Allah bağışlasın. Yani tabii ki Hı hı.
Yani işte öyle. İlgileniyorlar şimdilik ama artık bilmiyor sonu ne olur yani.
Hı hı. Rabbe emanet ediyoruz onları biliyorsunuz.
Öyle öyle. Kimin öleceği, kimin kalacağı.
Tabii ki yani hiçbir şey belli değil hiçbir zaman. Bir de her zaman dediğimiz şöyle bir şey var. Hepimiz potansiyel birer engelliyiz. Ve emanetiz.
Evet.
Yapacak bir şey yok yani bilemeyiz ne olacağını ama tabii ki endişelerinizi çok iyi anlayabiliyorum.
Çok.
Ne olacağını ama Allah'tan diğer evlatlarınız var.
Evet. Evet işte.
Tek çocuk olması belki biraz daha fazla endişeye kapılmanıza sebep olurdu.
Evet.
Bir de peki öz bakımı nasıl?
Evet.
Öğrenebiliyor mu, yapabiliyor mu?
Yok, tuvaletini ben temizliyorum.
Hı hı.
İşte başka şeyinde öz şeyini kendim yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Banyosunu.
Hı hı. Hı hı.
Bazen kardeşi de yaptırıyor. Mesela ben rahatsız oluyorum, giriyor onu yıkıyor falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yardımcı oluyor, çok yardımcı.
Siz hem eşinizle ilgileniyorsunuz hem çocuğunuz.
Evet, 48 yaşında felç oldu eşim.
Ah canım.
Arkadan 2,5 sene sonra bir daha oldu. 7 sene sonra bir daha oldu. İşte onun için böyle birazcık da ilaçlarını kullanmadı. Şimdi artık yürüyemiyor.
Hımm. Evet, anladım.
Kalçasından düştü.
Yardımcınız olsun Rabbimiz tabii çok kolay değil ama hem yani bunları anlatabilme gücüne ulaşmışsınız.
Allah yardımcımız olsun herkes. Çok zor. Tabii.
Hem bizimle şu anda sohbet ediyorsunuz.
Evet, geçen gün gelemedik işte.
Çocuğunuz burada. Evet.
Bugün yoktum yani, torunu doktora <laughs> götürmüştük.
Ha. Hı hı, hı
De bugün de olunca arkadaş haber verdi. Hem yazmışlar şeyi.
İyi yaptınız, ne mutlu bize.
İyi oldu.
Biz ne kadar güzel.
Biz de sizlerle tanıştık.
Biz böyle işte il il geziyoruz.
Memnun oldum.
İl il geziyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Ekibimizle birlikte çıkıyoruz yollara ve 150-160 yakın program oldu.
Çıkıyorsunuz.
Hep böyle sizler gibi tabii ki evlatları için yaşayan aynen aileler, engelli bireylerle görüşüyoruz.
Oo. Ailelerle mi?
Ne kadar çok görüşürsek, ulaşırsak o sadece İstanbul'a sınırlı kalmayalım dedik.
Çok iyi. Tabii tabii çok iyi.
Diğer illere de gidelim dedik. Ve işte böyle bu Çanakkale'de gerçekten birçok
Tanıdınız.
dostla tanıştık. Dertleştik, sohbet ettik, görüştük. Sizinle de tanıştığımızda çok mutlu olduk, çok keyif aldık.
Biz de çok mutlu olduk yani böyle bir bizi arayıp.
Yani en önemlisi şu ki hep onu söylüyoruz. İlk defa izleyen izleyicilerimiz olabilir diye her seferinde her programda tekrar ediyorum, yineliyorum. Dediğiniz gibi sizin de yaptığınız gibi tamam engelli bir çocuğumuz var. Ortopedik olabilir, zihinsel olabilir, bedensel ve her şekilde.
Aynen.
Ama ne yapıyoruz? Onları eve hapsetmiyoruz. Çünkü onların da dışarıya çıkıp nefes almaya ihtiyaçları oluyor.
Tabii canım. Biz nasıl istiyorsak. Tabii.
Evet ve sizler bunu yapıyorsunuz çok zor olmasına rağmen ki sizin eşiniz de evde, tek başınızasınız.
Çok hele ben. Evet.
Siz de öyle.
Evet, bazen bunalıyoruz, kızıyoruz, çekişiyoruz ama gene de sonra da pişman oluyoruz.
Ama evladını
Neden kızdık, neden şey yaptık diye.
yani pişman.
İşte bazen biz de hani bunalıma giriyoruz.
Evet, haklısınız elbette. Tabii ki yani kim bilir içinizde ne fırtınalar kopuyor.
Onun için. Hı hı.
Nasıl yani o çok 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 çok
Hmm.
Evet.
fazla güçlü ve dirayetli olmayı zorundasınız tabii ama insanız ve tabii ki düştüğümüz moral olarak çok
Hani evet. Bizim de mesela 40, 83'te işte 40 yaşına girecek.
evet, evet.
Ama kendi işini kendi görüyor yani.
Hı hı.
Ha, bana bile yardımcı oluyor, rahatsız olayım.
Hı hı. Hı hı.
Elimden tutar kaldırır, başım dönsün gidemeyeyim tutar yolda yürürken falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Biz sohbetimize devam ediyoruz annelerimizle.
He.
Onun dışında spor yapıyor mu? Yapabiliyor mu? Yani spor derken...
Atletizme, spor yok. Öyle koşulara şeylere götürüyordum da atletizme koşuya.
Ha. Hı
Şimdi de müsait olmadığım için gidemiyoruz yani.
hı. Neleri ilgisi çekiyor?
Yani çok sevmiyor öyle. Yani burada oyunlar ve böyle bir şeyler olursa onları seviyor çocuklar.
Hı hı. Ama buraya gelmeyi seviyor, değil mi?
Geziyi, evet.
Hı hı.
Geziyi falan çok seviyor.
Ah canım.
Mesela Ankara'ya gittik, Anıtkabir'e mesela.
Ah çok güzel.
Çok seviyor.
Ha, evet, öyle bir aktivite olmuş burada galiba.
Çok oluyor.
Eğlenceleri, şeyleri çok seviyorlar.
Devamlı oluyor bizim.
Ah çok güzel.
Oynuyorlar, şey diyorlar.
Onları gideceğiz diye onları sevinirler. Unutmuyor.
Aa, ne güzel. Çünkü şimdi tabii değişiklik oluyordur onlar için de.
Evet, duyuyorlar ne zaman gideceğiz diye.
Hep aynı şeyleri, hepimizin sevdiği bir şeydir zaten gezmek ama onlar için daha farklı tabii.
Evet. Evet.
Farklı yerler görüyorlar, farklı şeyler.
Hı.
Peki beslenme konusunda herhangi bir...
Yemediği, sevmediği bir şey yok. Hani küçükken çok çektik.
Hı.
Bir pirinç tanesi dahi geçmiyordu boğazından, böyle istifra ediyordu hep.
Hı hı.
Ama şimdi ne verirsen ver önüne öyle kibarlık, şeylik yapmaz.
<chuckles> Yiyor ya.
Seçmez.
Gıdası iyi diyorsunuz, beslenmesi iyi.
Hı hı.
Hani ayrıca bir de
Ama kilo almıyor işte. Hep böyle kuru hareketli çok hep gezinsin, şeşsin istiyor.
Evet. Peki arkadaşlıkları nasıl oluyor?
Valla benimki iyi. Bir kişiyi gördüm zaten bir daha onu unutmuyor. Bir sene iki sene sonra da görse onu anne diyor bak bu Kepez'den de diyor. Anne bu Çan'dan da diyor.
Ha, çok güzel.
Tanıyor mu diyor bana.
Çok güzel, çok güzel.
<chuckles>
Peki eğitim konusunda daha farklı yerler var mı? Yani daha hani şöyle olsa oraya da götürsek, öz bakım veya vesaire başka şeyler için bir şeyler öğrenmesi ne açık olan yer. Düşünür müsünüz böyle şeyler? Yani var mı ya da istiyor musunuz?
Vallahi yatılıya ben bırakamam da hani yanımdan ayırmak istemem.
Hı. Hı hı. Öyle yatılı yerler mi var?
Ya bazı olan yerler var ama ben yani yanımdan ayrılamam.
Dışarılarda var, bizim burada yok.
Çünkü yalnız da olduğum için.
Hı hı.
O da bana bağımlı, ben de ona bağımlı.
Yok tabii yatılı biraz olmaz yani siz zaten birliktesiniz sürekli.
Aa, evet.
Yatılı zor olur yani. Aileleri diğer ailelerle görüşüyor musunuz? Sizin sosyalleşme
Görüşürüz biz.
Görüşürüz.
imkanlarınız neler?
Hepimiz birbirimize mutluyuz.
Bizim
<chuckles>
Değil mi?
yakın tarafımızda arkadaşlarımızdan haftada bir kere veya hafta içi görüşürüz yani.
Görüşüyorsunuz.
Gitmek isterler yani arkadaşlarından ama benimki sinirli, sinirlenince hemen kızar
Dernekte buluşuyoruz.
<chuckles> Sinirli.
bağırır. Ondan sonra geçer öyle.
En çok nelere sinirleniyor? Böyle belirli şeyler var mı?
Beni çok koruyor. Mesela benim için bir şey söyletmiyor.
Ah canım, oh canım.
Mesela bir şey burada duruyorsa bu atılacaksa bu atılacak. Atmıyorsan senin elindeki şekeri, kağıdı, peçeteyi atmak istiyor.
Hımm.
Atmasan kızıyor hemen. Çok, çok her şeylere sinir oluyor işte yani.
Sizi koruyor yani. Size yardımcı olmaya çalışıyor.
Bir de devamlı benim görmediği için kolumda yürüyoruz böyle. Devamlı koluma giriyor.
Hı hı.
Bıraktığımı düşüyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Görüyor da işte.
Evlat öyledir tabii ki.
Evet.
Evlatlarımızı korusun Rabbimiz, evlatlarımızı ayırmasın bizden ama iyi ki varsınız sizler de. Çünkü sizler olmasanız bu çocuklar ne olurdu, ne yapardı?
Tabii siz de iyi ki varsınız. Bak bizimle ilgilendiniz.
Allah sağlık sıhhat versin de yani yaşlanıyoruz.
Çok Allah razı olsun hepinizden. Ayağınıza, yüreğinize sağlık
Efendim olur mu? Biz sizin sesinizi duyurdukça ve sizinle oldukça mutlu oluyoruz zaten.
olsun. Hani biz de böyle ilgilenenlere, şeylere biz de mutlu oluyoruz. Hani bizi de halimizden anlayanlar var diyoruz. Hani mutlu oluyoruz. Bazıları arabada kana falan hani ters kişilerle de rastlaşıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Mesela acık çocuk bir hızlı yüksek bağırsın ama deli mi diyor, bilmem ne mi diyor. Hani aşağılamalara da görüyoruz, her şeyle karşılaşıyoruz. Hani bizimle de böyle ilgilenenlere de çok memnun oluyoruz hani.
Tabii ki, tabii ki.
Takdir ediyoruz.
İnsanların bilinçsizliğine vermemiz gerekiyor.
Evet, evet.
Bu konuda siz lütfen üzülmeyin, üzmeyin kendinizi. Çünkü tabii ki hani Bir kere onlar tabii ki bilmiyorlar ki ve
Ya başında olmayan anlamıyor pek.
evet, yani çok iyi, çok iyi, çok net biliyorlar neyin olduğunu ama işte insanoğlu biraz evet.
Hı. Başında olmadığı için, kendi başına gelmediği için anlamak istemiyorlar.
Evet, hani sustur çocuğunu deyip geçebilen insanlarımız var tabii ki, ne yazık.
Evet, otobüste falan yer bulamayınca kızıyorlar yani çocuklar.
Hı.
Mesela oturmak istiyorlar hep.
Hı hı. Hı hı.
Başlıyor benimki söylenmeye yer bulamayınca.
Yer bulamıyor.
Bizimki istemez daha bebekli böyle çocuklu şeyler, anneler ya da çocuklar var, hemen kalkar onlara yerini verir.
Hı hı.
Yaşlı teyzeler olsun,
Hı hı.
Bununkinin gözü gördüğü için rahat yürüyor, geziyor.
amcalar olsun. Ha, benimki hani kalkıp yerini verir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii yani seyircilerimize şunları paylaşıyoruz.
Hı hı.
Siz de paylaşın lütfen. Deyin ki aileleri, engelli çocukları olan ya da akrabaları olan annelerimize, ailelerimize, ebeveynlere diyelim ki ne olursa olsun, engel grubu ne olursa olsun çocuklarımızı çıkaralım ve sosyalleştirelim.
Evet. Evet. Evet.
Her gün belki bir şey öğrenir.
Hı hı.
Çıktığı her yerde, gittiği her yerde belki bir şey öğrenebilir.
Ben mesela eğer bile 2-3 yaşında kana hani bugünleri görüm diye hayal bile edemiyordum da.
Hı.
Yani bugünlerini böyle sağlıklı günlerini görüm diye düşünemiyordum da.
Hı hı. Hı hı.
O zaman daha başka kafamda şeyler düşünüyordum. Hep olumsuz düşünüyorduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama doktorumuz dedi bir İstanbul'da Cerrahpaşa'da hani sağsa Allah sağlık sıhhat versin.
Hı hı.
Hani öldüyse Allah rahmet eylesin. Bak kardeşim dedi. Ben de sordum hani babası sor bakalım dedi. Hani bunun dedi düzelme şeyi var mı umudu dedi. Ondan sonra dedim doktor hanım ben dedim hani bir anne baba olarak merak ediyoruz dedim. Bu çocuk hani yürüyebilecek mi? Konuşabilecek mi? Hani bir dedim bilgilendirir misiniz dedim. Bak kardeşim dedi. Senin çocuğun dedi yürüyecek dedi. Kendine kadar konuşacak dedi. Kendini müdahale ettirecek dedi. Hani bundan 38 sene önce doktor. Ama dedi ben bu çocuğu okuturum, öğretmen yaparım ya doktor yaparım. Bunu bir kere kafandan sileceksin dedi. Ama hani senden kopacak kadar hani böyle sen kendine müdahale ettiği kadar düzelecek dedi.
Hı.
De şimdi doktorun dedikleri aklıma geliyor da yani demek ki çok iyi bir doktormuş yani. 30 sene, 40 sene ilerisini bana hani iş yaptı.
Doğru.
Ben de ondan sonra bir daha daha rahat iş yaptım yani.
Daha rahat ettiniz.
Hani ona göre, doktorun dediğine göre kendimi rahatlattım yani.
Evet, evet. O dönemlerde çok zor zamanlar yaşadınız tabii ki psikolojik olarak, bir anne olarak.
Tabii. 2-3 yaşında iş yaptı. 5-6 yaşında yürümeye başladı. Konuşması Ondan daha sonra şey yaptı. İşte yavaş yavaş her gün birer kelime öğreniyor, şey diyor.
Hı hı.
Okuma yazma kurslarına götürdük. Rehabilitasyonlara işte duyduğumuz yeri götürme uğraşıyoruz.
İyi, eksik olmayın. İyi ki varsınız. Peki siz kendiniz için bir şeyler yaptınız mı?
Kendimizi işte onlara adadık. Kendimize pek <laughs> zaman ayıramıyoruz.
Bir tedavi, kendinizi ne şekilde tedavi ettiniz?
Ya gidiyoruz işte gerektiği zaman, moralimizin çok bozuk olduğu zaman çıkıyoruz doktora.
Hımm.
Alıyoruz hapları, düşüyoruz çocukların peşine.
Sizin bir tedavi yönteminiz oldu mu kendinize?
Yok, tansiyonum işte, psikiyatri işte onlarla
Psikiyatrist, yani bir psikolojik destek aldınız mı?
Aynen.
aldım.
Ya, güzel.
Eşim rahatsız olunca işte 10 senedir öyle alıyorum yani.
Hı hı, hı hı, hı hı. Tabii biraz başa çıkabilme şeyimiz, alanlarımızın olması gerekiyor
Evet.
Evet.
yani. Bizim de ruhumuz hastalanabiliyor.
Tabii tabii.
Ama tabii ki bu psikolojik destek size iyi gelmiştir eminim. Değil mi?
İyi ama belki de diyorum çok bu sıralar iyi <laughs> gelmiyor sanki diyorum. Gidemiyoruz da yani tedaviye.
Yani o en zor olan dönemi atlattınız ama.
Tabii.
Herhalde en zor dönem o ilk hem bununla yüzleşme dönemi hem o yaşamaya çalışma dönemi ama tabii ki şimdi yaş ilerledikçe, onlar büyüdükçe birçok şey kabullenildi artık ve belli bir rutine girdi.
Tabii. Aynen. Ağırlaş. Aynen. Aynen.
Yani onun için de artık zaten bundan sonrası işte onların her gün bir şey yapmaları, bir aktivite içinde olmaları, dışarıda olmaları.
Aynen. Bu evde kalması falan ben pazara giderken veya çarşıya. Yani o bile çok büyük mucize yani.
Çok tabii.
Cahit'in. Yani hiç öyle kalmaz aklıma gelmiyordu yani kalıp.
Hımm. Ne zaman, nasıl bunu denediniz? Nasıl cesaret etti?
İşte bu pandemi döneminde pazara gidiyorum ben.
Ha.
Şimdi maske takıyoruz falan ya istemiyor. E diyor.
Hımm.
Mesela evde kaldık hep camdan açıyor. E bitsin diyor. Camı açıyor.
Hımm.
E bitsin diyor. E bitecek gezmeye gidecek.
Sıkıldı tabii. Tabii.
İşte onun için alıştı yani. Şimdi baba da evde ya. Herhalde onun da biraz kendi desteği oluyor herhalde ona.
Hımm. Hı hı. Hı hı. Televizyon, müzik, ha, o kendini oyalıyor bir şekilde yani.
Televizyona çok bakmazsa işte öyle. Gezinir evin içinde, he, kendi içinde işte.
Tabii.
Babasının su şişesi bitsin onu doldurur. Yani öyle kendine buluyor yani.
Hımm.
Babası açındısa örter battaniyesini.
Yapacak bir şey. Hı hı.
Yapıyor onlar öyle evin içinde işte.
Hı hı. Siz bırakıyor musunuz yalnız?
Ben bıraksam zaten kaçıyor kahveye, yakın kahveler var, gidiyor kahveye.
Ha, öyle mi?
Ha, camiye gider, kahveye gider.
Kendi kendine gittiği oluyor yani.
Aha, aha, gidip geliyor.
Ne güzel. <chuckles> İyi, yok.
Ekmek bitti mi ekmeğe gidip alıyor.
Ya bıraksak da bir saat 2 saat yani çok öyle
Su yüklemeye gidip geliyor.
Yo, yo, tabii, tabii.
bırakamayız.
Ha.
Tabii, tabii.
Eşim de yattığı için.
De pandemi girince kısıtladım biraz. Hani hasta olmasın, rahatsızlanmasın diye öyle çok salmadım.
Evet. Evet. Evet.
Hani benimle kalmaya da alıştı. <laughs>
Sizinle de alıştı. Sevgili seyirciler, görüyorsunuz ki Tabii ki anne, baba, yani kimse, kiminleyse çocuk, en çok kiminle birlikteyse tabii ki yük onda ama evlatlarımız için yapmayacağımız şey yoktur.
Evet. Evet.
Ama en önemlisi, yapacağımız en önemli şey, eğer bir engelli çocuğumuz, evladımız varsa mümkün olduğu kadar onunla vakit geçirmek, dışarı çıkartmak, sosyalleştirmek, okulsa okul, rehabilitasyon merkezi ise rehabilitasyon merkezi.
Evet. Madalya filan veriyorlar. Hani Ümit Hoca şey diyor, bir yerlere gittiğinde deniz kursları oluyor.
Ha, ne güzel. Hı hı.
Başka koşular oluyor. Hep bunlara katıyoruz şey diyor. Seviniyorlar. Eve git çok mutlu oluyorlar.
Mutlu oluyor, istiyor. Evet, evet.
Gittiğine mahallede komşulara işte bak ben bunu aldım, işte şunu aldım, onu yaptım, bunu ettim.
Hı hı. Hı hı.
Hani anlatmaya çalışıyorlar yaptıkları şeylerle.
Yaptıkları şeyleri tabii ki. Çok güzel.
Hmm.
Akrabanız var mı başka? Sizin yardım eden akraba, eşiniz vefat etti.
Hı? Ya var da yok da uzakta yani akrabalarımız.
Uzakta. Siz oğlunuzla birlikte bir yaşam mücadelesindesiniz.
Ha, beraber. Evet.
Birliktesiniz yani.
Kızlar var da uzakta onlar. Her çalıştıklarına da gelemiyorlar işte her zaman.
O zaman iyi ki dernekler var.
Bazen biz gidiyoruz, bazen biz gidiyoruz, bazen onlar geliyorlar.
Ha, iyi ki dernek var o zaman, değil mi?
Hmm, evet.
Yani yaşadığınız ilde, ilçede muhakkak dernekler vardır.
Hı hı.
Engelli dernekleri vardır sevgili seyirciler. İnanın çok faydası olduğunu biz zaten şahit oluyoruz.
Evet.
Güngör Hanım gibi aktif ve
Evet.
Hı.
yardımsever ve gerçekten başarılı böyle başkanların
Evet.
Evet.
sayesinde
Yani başka arkadaşlarımız da var.
Sağ olsun.
Kim neden anlıyorsa hepimiz birlikte bir şeyler yani yapmaya uğraşıyoruz çocuklarımız için işte.
ne güzel. Onun için lütfen kendi çevrenizde duyduğunuz, gördüğünüz, evde olan, dışarı çıkmayan, çıkarılmayan engelli dostlarımız, yavrularımız varsa birbirimize haber verelim, onlara destek olalım.
Evet. Hı. Evet.
Gidelim kapılarını çalalım, derneğe götürelim, vakfa götürelim vesaire, spor yapsın.
Evet.
Çünkü gerçekten çok bir, nasıl bizler nasıl gidip bir kafede oturup arkadaşımızla çay kahve içiyorsak onların da bu tip şeylere ihtiyacı oluyor. Dört duvar arasında çocuk büyümez, yetişmez.
Evet.
O çocuğu kaybederiz, değil mi?
Evet.
O yüzden lütfen siz de konuklarımız gibi, bu harika anneler gibi çocuklarınızın arkasında, yanında elini tutarak dışarı çıkarın diyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Başka çaremiz yok
Şöyle bir
Başka çaremiz.
çünkü.
çıkarıyoruz zaten elimizin geldiğince, gücümüzün yettiğince.
Evet. Bakın siz mesela bu dernekte olmasaydınız biz de tanışamayacaktık sizinle ve
Tanışamayacaktık.
Evet.
seyircilerimiz de sizi göremeyecekti.
Evet.
Bu da sizin için hem bizler için hem sizler için çok büyük bir hatıra oldu.
Evet. Evet.
Evet, çok sağ olun.
Ve de sizi izleyenler için de bir örnek oldunuz. Çok keyifli bir rol model oldunuz. Değil mi? Teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Biz de size çok teşekkür ederiz.
Bizi kabul ettiniz.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Biz böyle devam edeceğiz.
<laughs>
Uzun uzun
İnşallah.
Evet.
yıllar istiyoruz. Engelsiz Yaşam programından şimdilik bu kadar sevgili seyirciler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.